Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İkizler Burcu'nun niyetine 4-15 Haziran arası açılım yapacağım. Öngörülerimi söyleyeceğim. Bakalım kartlar ne söyleyecek sevgili dostlarım. Yükseleni ve Ay Burcu ikizler olan arkadaşlar da izlesinler, dinlesinler tabii ki. Bakalım bu haftalar bize neyi getirir, neyi götürür, neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu açıdan belki bir yol gösterici olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum ya da biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Sevgili ikizler, şöyle bir niyetinizi tutun. Keyifli seyirler diliyorum. En sevdiğim 78 kartın içinde en sevdiğim 4 karttan biriyle başladık. Hadi bakalım. Elleri becerikli ikizler, paraya doyacaksınız. Becerilerinizi göstereceksiniz. Böyle fırsatlar yakalayacaksınız. Şöyle bir kartlarımızı açalım. Sonrasında anlatmaya başlayacağım. Niyetinizi tutun bakalım. Güzellikler diliyorum yaşamınızda. Allah önce sağlık, sonra da varlık versin. Evet. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Her gün kolektif açılımım var. Her sabah saat 9-9.30 gibi YouTube kanalımda, Falımda Ne Var kanalında sizlerleyim biliyorsunuz. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada bazı sonlar yaşamış olabilirsiniz. Birileriyle bir ilişkiyi koparmış olabilirsiniz. Birileriyle bazı ilişkileri koparmış olabilirsiniz. Ve burada soğuk bir tavır sergiliyor olabilirsiniz. Ben istemiyorum, ben hayır reddediyorum bazı şeyleri diyebilirsiniz. Fakat burada öyle güzel hoşluklar yaşayacaksınız ki yaşamınızda. Zaten çok şanslı bir dönemdesiniz gerçekten. Burada becerilerinizin, elinizi uzatmışsınız. Elinizin beş parmağınızın beşinden su fışkırdığını düşünün, imgeleyin lütfen. Böyle bir durum. Becerilerinizi ortaya çıkarmak, o tatlı dille, güzellikle ortamı iyileştirmek, şifalandırmak gibi gibi diyebiliriz.
Ve burada bir babadan kalan bir miras ya da babadan gelecek bir destek, baba eviyle alakalı konular, kardeşlerle birlikte alınacak kararlar, bu tür konularda var bu gündeminizde. Bu ayın 15'ine kadar süreçte böyle durumlar var. Yüzünüzü güldürür mü bazı şeyler? Sıkıntıları aşabilir misiniz? Evet, burada yüzünüzün güleceğini gösteriyor. Burada şüpheci de bir tavrınız var. Arkamdan ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar, tepkilerini ölçmeye de çalışıyorsunuz. Yanınızdaki kişilerin, dedik ya şimdi her konuda becerikli, dikkatli, zekidir İkizler Burcu. İşte burada bazı şeyleri, sorunları ve problemleri hepsini bir arada halletmeye çalışıyorsunuz. Tabii ki hepsini bir arada halletmek yorucu olur, insanı zora sokar ve çabuk pes edersiniz. Lütfen burada pes etmemeye gayret edeceğiz. Olayların hepsini de, bütün düşünceleri, bütün istekleri de bir arada, bir anda yapmaya çalışmayacağız. Sıraya koyacağız istekleri ve dilekleri. Hatalar yaptık mı şimdiye kadar? Yapmışız, onu gösteriyor bize. Yanlış kararlar, yanlış olaylar yaşanmış olabilir. Hiç önemli değil. Çünkü siz o kadar güçlü bir iradeye sahipsiniz ki 40 bin kere maşallah düştüğünüz yerden bir avuç toprakla kalkarsınız. Onu gösteriyor bize. Verilen sözler yerine getirilmiyor diye kartımız çıktı. Bir şeyler için mücadele veriyorsunuz. Birilerine karşı bir mücadele belki veriyorsunuz. Var olduğunuzu hissettirmeye çalışıyorsunuz. Ama karşı tarafın anladığı kadar varsınız. Aile konuları, aile olmak, düzeni toparlamak, çoluk çocukla alakalı konular varsa bunlarla alakalı problemlerin çözülmesi, iyileştirmeye gidilmesi, toparlanmaktan bahsediyor ailevi konularda. Belki de ailece bulunduğunuz yere şöyle bir el sallayarak uzaklaşacak, farklı mekanlar, farklı alanlar, farklı şehirler seçeceksiniz, gideceksiniz. Ben beklentideyim, bir param gelecek, o para gelirse kendimi ona hazırlıyorum. Ona göre planlarım, projelerim oluşacak, bir şeyler yapacağım, hayalleriniz olabilir. İşte burada diyor ki merak etme, bu para gelir, çoğalarak, büyüyerek gelecek paralardan bahsediyor. Belki de ufacık bir yatırım yapmışsınızdır. Onun değerlenmesi gibi diyelim biz buna. Katlanması gibi diyelim biz buna. Ve burada ben özgürlüğüme düşkünüm. Beni kısıtlayamazsınız, beni fazla baskı altına alamazsınız der gibisiniz. Şimdi ya da özgürlüğünü kaybeden birisi mi var yakınlarınızdan? Bu sizi üzüyor olabilir. Ama birlikte ruhu eşinizle el ele özgürlüğe adım atmak, Bir şeyleri başarmak, yalnızlığınıza çare bulmak isteyeceksiniz. Bu ara yalnızlar için söylüyorum. Yuvası düzeni olanlar lütfen yuvanıza, düzeninize sıkı sıkı sarılın. Ve burada bir anne örneği var. Belki de anne hegemonyasında yetiştiniz, büyüdünüz ya da kuralcı, dominant, sert bir anneniz vardı. Çok fazla korumacıydı. Siz de aynı onun gibisiniz, merak etmeyin. Siz de böyle bir dominant tavrınız vardır sevgili ikizler. Burada bunu gösteriyor. Böyle bir yönetici ruhunuz var. Bu aralar yönetilmeye değil, yönetmeye talipsiniz. Yöneteceksiniz. Yaptığım hataları bir daha yapmamak üzere kendimi incitmemek adına öyle güzel kararlar aldım ki ilerleyeceğim. Kırgın mıyım? Evet kırgınım. Üzgün müyüm? Evet üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Rabbim önce sağlık, sonra varlık versin. Şimdi güveneceğimiz dallarımız vardır. Belki mesleğimiz, belki çocuklarımız, belki eğitimimiz, belki mal varlığımız, belki güzelliğimiz, sağlığımız. Ne diyelim biz buna? Önemli olan burada güveninizi toparlamaktır. Hem kendinize güveneceksiniz hem de karşınıza güveneceğiniz bir vatandaş çıkacak arkadaşlar. Belki yeni işlere imza atar, yeni projelere imza atarsınız. Bir kadının oyununa gelmek, bir kadınla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer param gitti, malım gitti, duygularım gitti diyebilirsiniz. Onun zararını bir türlü bedenim ve ruhum unutamadı diyebilirsiniz. Bırakın, belki ailenize zarar verdi, belki eşiniz böyle bir hata yaptı. Bayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir bayanın etkisinde kaldı, huzursuzluklar yaşandı. Bunlar geldi geçti. Devamlı aynı yerden karşı tarafın kulağını kaşımayın arkadaşlar. Devamlı su kaçırmayın kulağına. Böyle bizim bir atasözlerimiz, deyimlerimiz vardır bilirsiniz. İşte burada devamlı eleştiri yapmak karşınızdaki insanları irite eder, sizden soğutur. Yapmayın şunu. Ve burada ben hayatımı sıfırlayacağım, tamam yeni bir döneme geçiş yapıyoruz ki İkizler Burcu'ndaki yeni ay ve ayın 12'sinde de bir dolunayımız var. Yay burcunda gerçekleşecek. Bunlar böyle bir peş peşe geldi. Gökyüzü maşallah adeta bizim için çalışıyor. İşte buradaki yeni ay yenilik demektir tabii ki. Bir doğum demektir. Bir şeyleri başarmak demektir. Hayal ettiğiniz, niyetiniz neyse şu anda belki yavaş oluyor ama olduğu zaman da tadından yenmez, merak etmeyin. Güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Çocukluğumda bazı sorunlar yaşadım. Bunlar sanki bir blokaj gibi hayatımın her evresinde önüme geliyor. Belki rahatsızlıklarla hep uğraştınız. Belki rahatsızlığınız vardı. Belki de Maddi konularda sıkıntılı bir ortamda büyüdünüz. Belki ezilen bir anne vardı. Belki sevgisiz kaldınız, ilgisiz kaldınız. Bu gibi blokajlar hayatınızı etkiliyor olabilir. Şimdi enerjinizi, auranızı değiştirmek lazım. Çakralar tıkalıysa bunları da açmak lazım. Bunlarla alakalı da işlem yapıyorum arkadaşlar. Biyoenerjist olarak onu da belirtmek istiyorum. Ve burada iki arada bir derede kaldım. Bir çare bulur muyum, sıyrılır mıyım ben bu aradan diyebilirsiniz. Taraf olmak zorunda kalabilirsiniz. İki kişinin arasında taraf olmak çok zor bir durumdur aslında. İşte burada hani hangi birinden yana olsam ikisi de kırılacak yani bir şekilde. İşte burada iletişim dilini kullanmak, o tatlı dilinizi kullanmak, yani sivri dille değil tatlı dille bazı şeyleri çözebilirsiniz bu aralar, onu söylemek istiyorum. Birilerinin sıkıntısı, birilerinin evindeki sorun, birilerinin ailevi sorunlarını kendi derdinizmiş gibi dert edinmeyi bırakın. Bu aralar böyle bir birilerinin problemlerini çözmeye çalışıyor olabilirsiniz, kaygılanıyor olabilirsiniz. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Biraz siz kendinize bakın. Her konuda prof olmazsınız, olamazsınız zaten. İşte burada yaprak dökümü gibi bir hazan mevsiminde olabilirsiniz. İçimi acıtan öyle olaylar yaşadım ki dik duruş sergiliyorum ama gelin bana bir sorun bakalım. İçimde neler var, ne yangınlar var. Ağzım cam kırıklarıyla dolu. Ağzımı açsam ayrı bir dert, kapatsam dilimi kesecek, ağzımın içini paramparça edecek cam kırıkları diyebilirsiniz. İşte burada siz Elif gibi dimdik ayakta durmayı başaracaksınız. Bırakın artık hikayenizi, kendiniz yazın. Kıymetli dostlar, kıymetli insanlar girebilir hayatınıza. Belki bir devletle olacak işleriniz var, hukuksal davalar var, resmi işler var diyelim. Tapuymuş, senetmiş, sepetmiş, bankaymış derken bunları çözümleyeceksiniz. Haziran ayı gibi zaten bunlarla uğraşırsınız diye düşünüyorum. Beklediğiniz bir para varsa eğer bu paranın gelişi size şöyle bir nefes aldırır. Hayal kırıklıkları yaşadım diyebilirsiniz. Ya da birileri beni şamar oğlanı gibi aldılar aralarına. Sanki ben şamar oğlanıyım. Devamlı beni tokatlıyorlar. Manyak oldum ben bunların içinde diyebilirsiniz. Bırakın birilerinin şamarını yemeyi. Siz kendinizi öyle bir savunmayı bilirsiniz ki maşallah içinizdeki o cadıyı uyandırın bence bu aralar. Ve burada Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çocuğunuzla alakalı eğer varsa çocuğunuzla alakalı küçük bir kardeşiniz de olabilir. Bununla alakalı bazı sorunlar gündeme gelebilir. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. İçinizdeki çocuğu öldürmeden ileriye tam gaz gidebilirsiniz. Tam gaz giderken sağa sola bakmayı da unutmayın. Zarara uğramayın. Yanlışlıklar yapmayın. Güçlü bir yapınız var. Sonsuza kadar yetecek güç, sonsuza kadar yetecek şöyle bir enerjiniz var tabii ki sizin. Ne olur ne biter ilişkilerim, hayatım, gidenler gelir mi, beni sever mi, benimle olur mu, ilişkimiz bir tık seviye yükselir mi, nişan olur mu, evlilik olur mu gibi gibi sorularınız varsa eğer arkadaşlar şöyle bir de değişik kartlarla bakalım. Sizi unutmayan birinin varlığını anlatıyor bize. Unutamadım diyor, unutamıyorum. Bazı şeyleri unutamıyorum. Söylenenler de unutulmaz, yapılanlar da unutulmaz. Tamam, zaman aşımına uğrar tabii ki. Kalpler yumuşar, sinirler yatışır, her şey olur. Sizi unutmayan birisini gösteriyor burada. Ve burada diyor ki kimse senin yerini dolduramıyor. Zaten siz İkizler Burcu yeriniz doldurulamaz gerçekten. Böyle de bir enerjiniz var yani. Ve size doğru gelecek güzel bir mutluluğun aslında müjdesini veriyor kartlarımız bize. Ve diyor ki her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Aramızda bazı problemler yaşanmış olabilir. Hiç önemli değil. Herkes, kadı kızında bile kusur var arkadaşlar. Onun için burada sevmek, sevilmek, sayılmak, en önemlisi de saygıdır bence. Saygı da kazanılır tabii ki. İşte burada arzuladığınız ne varsa karşınıza gelecek, onu gösteriyor bize. İki kart geldi arkadaşlar. Ayırmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi sizi aramak isteyen birisi olabilir. Belki iletişiminiz kopuk. Önemli bir araşma olabilir aranızda. Böyle bir ararsınız, sorarsınız. Nereye gidiyor bu arkadaşlık, bu ilişki, bu durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. Korkularınız çok fazla var. Yani endişeli bir tavrınız var. Kartlarımız da onu gösteriyor ama dediğimiz gibi kendinizi bir yenileme, kabuğunuzu kırma dönemindesiniz. Şimdi içten kırılma yapacaksınız ki bir doğum olsun. Dıştan kırılmanın size bir getirisi olmayacaktır. Özgürlüğünüze ulaştığınız, ruhunuzun özgürlüğüne diyeyim ben. Kendiniz özgürsünüz tabii ki de ruhunuzun özgürlüğüne kavuştuğu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Şöyle bir de evet.
Yaratılış kartımız çıktı arkadaşlar. Bakalım ne söyleyecek bugünün anlam ve önemi. Hayatıma yön verme gücüm var. Yapıcı bir tavırla ruhum için en iyisini yaratırım. Her düşünceyi olumlu eyleme dönüştürerek iç ve dış dünyamı dönüştürebileceğime ve geliştirebileceğime yürekten inanıyorum. Rabbimin suretinde hareket ediyorum ve hayatıma ışık getiriyorum. Gerçekten de ışıklı bir dönemdesiniz. Hem de çok voltajı yüksek bir ışık var bu ara sizin hayatınızda. Çok şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Zaten burada lotus çiçeğinin çıkmış olması da hayata bağlanmayı, enerjinizin yüksek olacağı bir dönemi anlatıyor, müjdeliyor bize. Sevgili ikizler, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyorum. Küçücük, kısacık bir not bile olsa benim için çok önemli. Videomuzun öne geçmesi açısından. Özel açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız ya da yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız ya da fizyonomist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız ben buradayım arkadaşlar. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.